Herkese merhaba arkadaşlar. Elektrik dersleri serimizin beşinci videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda da olduğu gibi bu videomuzun da aslında çok zevkli, eğlenceli bir konusu var. Birlikte bol bol yeni bilgiler öğreneceğimiz, biraz işin arka planını sorgulayacağımız e, yine güzel bir konu. Konumuz elektriğin yolculuğu. Bugün birlikte elektriğin yolculuğuna tanıklık edeceğiz. Şu soruyu soracağız. Ya ben artık yaşım kaçsa kaç senedir bu elektriği kullanıyorum. Tabii daha önce bu soruyu sormamışsak artık bu videoyla beraber bu soruyu soracağız ve cevaplarını bulacağız. Artık yaşım kaçsa kaç senedir ben bu elektriği kullanıyorum. Direkt düğmeye basıyorum, e, lambam yanıyor. İşte buzdolabım çalışıyor günlerdir, aylardır. Sorunsuz. Elektrik kesilebiliyor. Bu tür. Peki ama elektrik nereden geliyor? Elektrik nasıl üretiliyor? Ee, bir ülkemizde elektrik üretiminin durumu ne? Gibi veya elektriğin geleceği ne? Yani gelecekte hala elektrik kullanmaya devam edecek miyiz? Veya geçmişte elektrik kullanılmaya ne zaman başlanıldı? Gelin bu tür soruların cevaplarını bulalım, cevaplandıralım bunları. Ve aklımızda hiçbir soru işareti bırakmayalım. Evet, elektriğin yolculuğu diyor ve videomuza başlıyoruz. Önceki videolarımda sizlere e, enerji kavramını değinmiştim. Bunun da değinmemin sebebi e, bu, bu tip videolarda bu kavramı bolca kullanacak olmamız. Önce onu anlamamız gerekiyordu. Enerjinin ne olduğunu anlattık. Şimdi de enerjinin biraz türlerinden bahsedelim. Bakın, yenilene, yenilenebilir enerji ve yenilenemez enerji vardı bizim dünyamızda. Yenilenebilir enerji nedir? Bize doğanın sunmuş olduğu e, tükenmeyen, yani bizim sürekli kullanabileceğimiz enerji kaynaklarıdır. Yenilene, yenilenemez enerji kaynakları ise e, belirli bir sınırının olduğu, yani kullandıkça azalan, artık e, belirli bir zaman sonra bitecek olan kaynaklar. Bunlar neler? Fosil yakıtlar. Bildiğimiz gibi petrolün, doğalgazın artık yavaş yavaş ömürlerinin sonlarına yaklaşıyoruz. Yani fütüristleri, fütüristiklerin söylediklerine göre kırk yıl, elli yıl maksimum bunların ömürleri var. Trafikte milyonlarca araç her gün e, bu yakıtları kullanıyor veya farklı fabrikalarda, sanayilerde bunlardan tonlarca tonlarca kullanılıyor. Bunlar neler? İşte dedik petrol, doğalgaz, kömür, e, her biri yavaş yavaş tükeniyor. Bir de nükleer enerji var burada. Diğer taraftaysa biyokütle enerjisi, dalga enerjisi, jeotermal enerji, hidrolik ve güneş enerjisi.
Hani demiştim ya, enerjiyi biz bir türden başka bir türe dönüştürebiliyoruz. İşte elektrik üretirken de biz enerjinin bir türünden enerjiyi e, çeşitli yollardan geçirerek başka türlerine dönüştüre dönüştüre en son elektrik eldesi etmiş oluyoruz. Elektriği bu şekilde üretiyoruz. Mesela ben hidrolik enerjisini kullanarak, e, yani suyun enerjisini kullanarak e, elektrik üretebilirim. Yine aynı şekilde güneşi, biyokütleyi, dalgayı ve jeotermal enerjiyi kullanarak elektrik üretebiliyorum. Tabii fosil yakıtlarda da elektrik üretebiliyorum. Burada nükleer santralleri duymuşsunuz veya birazdan anlatacağım termik santraller, e, yine doğalgazla da elektrik üretilebiliyor. Devam edelim. Ee, ilk başta ben hidroelektrik santrallerini anlatmayı istiyorum. Burada kısaca H E S diyorlar ülkemizde. Ülkemizde bolca kullanılan bir elektrik üretme tipidir bu. Ee, yine birçok ırmak, akarsu barajımız var. Peki hidroelektrik santrallerinden elektrik nasıl üretilir? Burada bunun bir modellenmiş, modellenmiş hali var. Şimdi şurada da anlayacağınız gibi önce bir ırmağın e, stratejik bir noktasına bir set çekilir. Sonra e, bunun sebebi nedir? Su orada biriksin ki iyice yükselsin ve suyun potansiyel enerjisi artsın. Sudaki potansiyel enerji birikecek birikecek. En son biz o suyu kapakları açtığımız zaman buradaki su buradan hızla bir ivmeyle aşağı akmaya başlayacak ve sonra bu aşağıdaki dinamolar, bu basit anlatımdır. Aşağıdaki dinamolardaki e, türbinler bu suyun hareketiyle beraber dönmeye başlayacak. Türbinlerin e, bağlı olduğu dinamolarda elektrik üretecek. Daha sonra elektrik kablolar aracılığıyla e, çeşitli düzeneklerden, regülatörlerden geçerek evlerimize ulaşacak. Bu oldukça sade anlatımıdır bu işin. Şimdi nasıl oluyor? Dedik su birikti. Aşağıda bir su girişi, su bir kanalı var. Su birikti birikti. Ben bu kapağı açtığım zaman buradaki bütün suyun o potansiyel enerjisi basıncıyla birlikte su yolunu takip edecek. Daha sonra türbini çevirecek. Bu su hızla akıyor, ivmeyle akıyor. Bir de buradaki kanal e, daraldığı için su iyi bir şekilde hızlanıp ivmelenecek ve türbini çevirecek. Türbünün bağlı olduğu dinamo jeneratör elektrik üretecek ve bu elektrik hatlarından geçerek evlerimize gelecek. Peki, bir önceki videoda anlattım. Size doğru akımı ve alternatif akımı anlattım.
Biz neden evimizde alternatif akımı kullanıyoruz diye bir soru sormuştum o videoda. Bunun birçok sebebi var arkadaşlar. Şimdi alternatif akım yüksek voltajlarda kullanımı daha verimli, daha ucuz doğru akıma göre. Eğer, neden? Çünkü ben alternatif akımla voltajımı, gücümü e, kendim kontrol edebiliyorum. Yani bunu ayarlı, e, ayarlaması daha kolay doğru akıma göre. Arttırıp azaltması daha kolay. Bunlar için de transformatörleri kullanıyorum. Burada trafolar var. Bunlar transformatörler. E, bunların da size temel elektrik devre elemanlarını anlatırken bunu anlatacağım ama şu an yüzeysel bir geçeyim. Transformatörler alternatif akımla çalışıyor ve e, voltajı arttırıp azaltmaya yanıyor. Mesela ben tra- transformatörün ucuna yirmi volt bağlamışsam e, çıkışından e, örnek veriyorum üç yüz volt alabilirim transformatöre göre. Veya diyelim bin volt verdim, çıkışımızdan yüz volta onu düşürebilirim. Yani burada e, tek bir transformatörle bu kadar ayarlaması basit bir hale geliyor. Ama doğru akımda biz bunları, transformatörleri kullanamıyoruz. Bir tek alternatif akımla çalışıyor. Doğru akımda D C D C inverterlar var. Bunlar da transformatörlere göre daha karmaşık bir devre isteyen cihazlar. Eğer alternatif akım yerine ben elektriğimi taşırken doğru akım kullansaydım eğer çok daha kalın kablolara ihtiyacım olacaktı. Çünkü burada çok çok yüksek voltlardan, çok fazla e, yüksek güçten bahsediyoruz arkadaşlar. E, bütün bir şehre dağıtılan elektriği düşünün, yani burada ne kadar elektrik olduğunu bir hesap edin. Eğer doğru akım yüz amper gibi bir örnek verilmiş burada. Eğer doğru akımda taşısaydım bundan kat ve kat daha fazla kalın kablolar kullanma gereği duyacaktım. Ve bu da bize bir maliyet, yani bildiğiniz gibi çok fazla bakır israfı olacaktı. Çok fazla maliyeti olacaktı bunun. Alternatif akım kullanmak işte elektriği dağıtırken çok daha ucuz ve hesaplı hale geliyor. Bu yüzden biz alternatif akımı şehir şebekelerimizde kullanıyoruz. Umarım oldukça açık anlattım, umarım anlaşılmıştır. Gelin devam edelim. Şimdi bir tek hidroelektrik santralleriyle üretilmiyor elektrik. Başta da söyledim videonun birçok yolu var bizim elektriği üretmemizin. Tabii bunların yaygın kullanılanları var. Diğerlerine nazaran daha az kullanılanları da var. Mesela burada da bir termik santrali görüyorsunuz. Termik santrallerse suyun aksine kömürle, yani su da kullanılıyor gerçi, özür diliyorum.
Kömür enerjisini, kömürdeki potansiyel enerjiyi kullanarak e, suyu buharlaştırıp, şimdi size bir şema çizeceğim. Mesela ben bu kazanımda, bu bir kazanım olsun. Burada kömürü yaktım ve bir ısı eldesi ettim. Isı elde ettim. Diyelim e, buradaki ısı bizim suyumuzu suyumuzu buharlaştırıyor. Burada çok fazla sudan ve çok yüksek ısılardan bahsediyorum. Bu bir kanalımızın, tüpümüzün içinde olsun. Suyu buharlaştırdım ve buradaki yüksek basınçlı buhar türbünümüzü döndürecek ve tekrar aynı şey diğerleri için de devam edecek. Türbün dönecek. Türbünün arkasındaki dinamo elektrik üretecek. Oradan e, çeşitli hatlardan geçerek evlerimize ulaşacak. Bunun da mantığı budur. Yani kaynaklar değişiyor evet, ama bir zaman sonra, e, birkaç basamak sonra e, hepsi neredeyse aynı hale geliyor dağıtım aşamasında. Şimdi bu elektrik üretme kaynaklarını konuşmuşken yenilenebilir enerji kaynaklarına da değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi dedim ya, bu petrolün, kömürün, doğalgazın artık sonlarına yaklaşıyoruz. Yani bunlar burada otuz yıl, kırk yıl, elli yıl sonra, tabii bunu net söylemek, e, net söyleyemek zor ama tükenecek. Ve insanlar şu an gözlerini yenilenebilir enerji kaynaklarına dikmiş durumda. Biz de ülkemizde güneş enerjisini kullanıyoruz, rüzgar enerjisini kullanıyoruz ama bunlar diğer e, ülkelere kıyasla gerçekten e, oranları çok az. Mesela size bir örnek vereceğim. Almanya dünyanın en az güneş alan ülkelerinden bir tanesi olmasına rağmen çok ironiktir. E, en fazla güneş paneline, güneş santral, e, güneş enerjisi tarlalarına sahip olan ülkelerden bir tanesi. Bizim ülkemizin e, toprağı cennet diyoruz. Her dört bir köşesi ayrı bir cennet diyoruz. Ama değerlendirme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz gibi geliyor bana. Sizin de düşünceleriniz nedir? Aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlerin de düşünceleriniz önemli bu konuda. Evet, rüzgardan da biz elektrik enerjisi elde edebiliriz. Peki nasıl? Ee, bunun için rüzgar türbinleri kurmak zorundayız. Rüzgar türbinleri e, oldukça uzaktan hani mesela küçük durabilir ama gerçekten buradaki kanatları ve kendi boyutu devasa boyutlardadır. Bunları yine stratejik noktalara e, hesaplayıp yerleştiriyorlar. E, o bölgenin ne kadar rüzgar aldığına göre bunu belirliyorlar. Daha sonra buradaki rüzgarlar aracılığıyla, rüzgarlar aracılığıyla türbinlerimiz dönüyor ve daha sonra türbinin arkasındaki dinamolar, jeneratörler elektrik üretiyor. Oradan bir hatta ve hattan sonra da evlerimize ulaşıyor.
Ülkemizdeki e, elektrik üretim kaynaklarına dair burada dört farklı harita görmektesiniz. Üstteki haritamız e, ülkemize ait termik santrallerin e, hangi yoğunlukta ve nerelerde olduğunu gösteriyor. Hemen sağındaki ise ülkemizdeki rüzgar enerji santralleri haritasıdır. Görebildiğiniz gibi Ege kısmında, Ege bölgesinde oldukça yaygın bu santraller. İzmir, Aydın gibi yerlerde, buralarda e, dağlar üzerinde görürsünüz eğer gitmişseniz. E, sol aşağıdaki olan haritamızda ise Türkiye'de hidroelektrik santralleri haritasını görmektesiniz. E, bu haritada da bakınca Türkiye'de ne kadar ırmağın, e, göletin, barajın olduğu da net bir şekilde görülüyor. Hemen aşağı sağdaki haritada ise yine Türkiye'de termik santraller haritasını görüyorsunuz. Şimdi Türkiye'de elektrik enerjisinin e, kurulu gücü grafiğini görmektesiniz burada da. Gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluğu doğalgaz ve hidrolik barajlarıdır. E, akarsulardaki yine bir küçük bir parçaya sahip. Rüzgar enerjisi diğerlerine nazaran yine az. Güneş enerjisini çok çok az kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Size bunu söylemiştim. Evet, kendiniz de grafiği yorumlayabilirsiniz. Burada her birinin oranı var. Bu iki bin on yedinin, sizi rakamlar yanıltmasın, bu iki bin on yediye ait bir grafik. Ee, tabii ki iki bin on dokuza ait bulamadım. iki bin yirmi henüz bitmediği için grafiği çıkmamıştır. Ama iki bin on dokuza ait bulamadım. Çok büyük bir fark olacağını sanmıyorum ama yine de bu grafikten farklıdır. Ee, Türkiye'de son yıllarda bu yenilenebilir enerji kaynakları konusunda atılımlar yaşıyor. Ama işte bu atılımlar ne kadar büyük atılımlar, bunlar tartışılır. Bu üzücü bir durum yani. Gerçekten e, sıkıntılı bir durum. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine birlikte eğlenceli bir video hazırlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla günler diliyorum.